Ne olursa olsun Nuran, burada olmayan adamın arkasından konuşmak bize yakışmaz. Hele sana.
Yaşar'cığım, ben bunu o zaman da söyledim. Ta Hediye evlenirken söyledim. Bu adamda böyle bir çiğlik var, bir yaramazlık var dedim. Demedim mi Hediye? Hediye.
Evet, söyledin, söyledin abla.
Ayrıca sen de uyardın Yaşar Efendi. Şimdi niye şey diyorsun?
Nuran, kardeşim sonuçta sevmiş, evlenmek istemiş. Ses etmek bize yakışmazdı. Ama ben de kendimce uyardım.
Canım haksız mı çıktı? Yok. Yahu bak bu adam işe giriyor, girdiği işi batırıyor. Borç alıyor, ödeyemiyor. Zaten evine barkına baktığı yok. Ben hayretler içindeyim. Bu adam nasıl oldu da o kızcağızı Ankara'ya okumaya gönderdi? Çünkü benim tanıdığım Cengiz o kızın ayağına pranga bağlar, 3 kuruş kızdan kazanacağım diye hayatta göndermezdi.
Bak değişmiş işte adam. Ayrıca sen sev sevme, bu adam Aslım'ın özbeöz babası. Kabul etmekten başka çaren yok. Öyle değil mi Hediye?
Abi.
Yaşar abi. Budama makası var mı sende?
Var, ne oldu?
Bir alıp gelsene. Hemen, acele ama. Belediyeciler gelecek, asmayı budayalım.
Tamam geliyorum. Hediye anlat hadi, seni dinliyorum.
Yok abi, önemli bir şey değildi zaten. Hadi sen git.
Abin var ya abin, havalara uçacak. Çünkü ben ne zaman yaprak sarsam <laughs> Hediyenin sarması da Hediyenin sarması. Ay asıl var ya, sen gitmeden önce biz bir ekşili köfte yapalım. Bak Aslım da bayılır. Hediye. Neyin var yavrum senin? Bak abin çıkmadan önce de böyleydin. Bir sıkıntın var gibi.
Yok abla, sıkıntı değil de yol yorgunluğu işte biliyorsun.
Yok. Yok. Ben seni bilirim. Senin böyle dilinin ucuna kadar bir şey geliyor, bir sıkıntın var ama söyleyemiyorsun. Hediyeciğim, anlat kuzum. Derdini söylemeyen derman bulamaz demişler değil mi?
Abla benim derdim öyle hemen söylenebilecek gibi bir şey değil ki. 20 yıldır kimseye anlatamıyorum. Şimdi mi anlatacağım?
Ay, Hediye ne oluyor? Aa, korkutma beni kız. Kötü bir şeyler mi oluyor? Bak, Cengiz bir şey mi yaptı? Aldatıyor mu seni? Ay benim aklıma geldi ama biliyor musun? Ya o adam kendi öz kızına acımaz.
Öz kızı değil ki acısın.
Ne? Nasıl öz kızı değil?
Abla, Cengiz Aslım'ın babası değil. Başka birinden. Yani biz Cengiz'le evlenirken Aslım zaten benim karnımdaydı. Yani bunca yıldır ben sana, abime, Aslım'a, etrafımdaki herkese yalan söylüyorum. Çok büyük bir günah bu biliyorum. Cehennemle bile aklanmaz benim günahım, onu da biliyorum. Ben abimin yüzüne kara çalmaktan korktum abla. Çok korktum. Ben de gittim Cengiz'e sığındım. Bunca yıl Aslı'ma hep yalan söyledim. Yalanla büyüttüm çocuğumu ben.
Ah be yavrum. Gel.